Okyanustan daha derin. Bu gece rüzgar beni kapına getirmedi. Ya da ayağım kayıp önüne düşmedim. Yaşamda tek başına kalmış, yatağında kalabalıklar içinde yalnız. Uçurum kenarında bile cesur, güçlü bir adamı sadece merak ettim. Okyanusuna gömdüğü yaşam hikayesini okudum. Acıları dilinden keskin, mavileri okyanusundan daha derindi. Anlattım, anlattım. Belki biraz da saçmaladım ama anlatırken hep dinledim derinliklerini. Kabul ediyorum, dizlerim titriyordu. Aşktan değil, sevgiden çok uzakta. Hazlarına da diz çökmedim. Çünkü öyle de hissetmedim. Beni heyecanlandıran tek şey bu kadar yoksunluk içinde kurduğu varlığıydı. Fark etmese de önünde saygıyla eğildim. Dudaklarım dudaklarını öpmedi, gözlerim gözlerine bakmadı. Ortak oldu dalgalarına, okyanusuna gömdüğü ne varsa. Bir adamı sevmedim. Üstelik bu kez aşık da değildim. Ama yüreğimin üzerine basıp yükselsin, yüreği acılarından azad olsun istedim. Bedenini değil, aktaramadıklarını iyileştirebilirdim.